Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Poppy Playtime Chapter dörtte devam ediyoruz. Arkadaşlar bir yerde takıl takılabilirim yani. Oo abi buradan geçiş yok mu ya? Durun. Şuradan şöyle geçelim. Eğil. Kutu. Çek şunu. Türk YouTuber. Abone olmayı unutmayın. Ha geldik Van'a. Van, Van'a bulmak için Van'a gitmeniz gerekiyor. Van'a satılan yere yani. Açıkçası. Evet hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. hadi. Uh, kurtulduk. Kurtulduk kurtulduk tamam. Tamam kurtulduk. Aa, açtım. Yine burada bir şifre var. üç A G üç altı dört iki. Tamam, şifremizi gir giremiyoruz. Abi niye giremiyorum? Arkadaşlar nasıl gireceğim? Yorumlara yazın arkadaşlar ya, nasıl gireceğim? Arkadaşlar nasıl gireceğim hiçbir fikrim yok. Nasıl gireceğim? Arkadaşlar yoruma yazın ya, ben bu şifreyi nasıl gireceğim? Neyse siz yazarsanız. Gir, gidiliyor mu? Aa, buradaki yarına bir şeyin kim kaldırdı? Ve açıkçası bu ses nereden geldi? Ve daha da garibi bu duvarı kim yıktı? Bunu tek bir hayvan yıkabilir, o da Yarnaby. Çünkü burada tek hayvan Yarnaby var. Yani doktorun olarak. Doktorun daha çok var ama yine de biz sayılmayız. Abi hiçbir şekilde olmuyor. Dur şu pati fenerini açayım. Fener.
Abi hiçbir şekilde bir şey olmuyor. Abi nasıl şey yapacağım? Arkadaşlar e, ben bir şurayı inceleyip gidebiliyor muyum? Hayır, gidemiyorum. Buradan gidemiyorum. Burası açık. Burası kapanmış. Yani buradan buradan da bir yere gidemiyoruz. Okey. Aşağısı aşağı gitmemize gerek bile yok. Ee, arkadaşlar buradaki şifreyi nasıl gireceğim? Şifreyi, evet şifreyi buldum ama gireceğimle alakalı nasıl gireceğim? Bakın ben e, önceki videolarımda girmiştim. Girmiştim ama hep böyle arkaya gitmem gerekiyor. Bir yorumlara yazın ya, nasıl nasıl şey yapacağız? Nasıl gideceğiz? Arkadaşlar bu arada bu daha bölüm bir olduğu için böyle dur ya, şu feneri kapatayım. Bakın şun, şunlar var. Bir tane bundan var. Atıyorsunuz. Mesela bunun feneri de var. Bunun bunun da feneri var. Tamam. Bunun zaten feneri vardı. Daha demin de zaten gördünüz. Arkadaşlar benim aklıma bir soru geliyor da bu mavi el hiç mi değişmeyecek yani? Kır, e, Chapter ikide kırmızı gitti, yeşil geldi. Chapter üçte e, silahlı elle, turuncu elle e, mor el geldi. Yeşil el gitti. E, burada da kırmızıyı upgrade'lendireceğiz de maviye Chapter beşte bir şey olacak mı? Ben onu merak ettim. Bak şimdi aklıma aklıma bir tane şey geliyor ama edit yaparım ben bunu. Oğlum nasıl gideceğim? Arkadaşlar yorumlara yazın nereye gideceğim.